Hepinize selam dostlarım. Bugün efsane bir etkinlikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki normalde mega kutular gitmişti ama şu anda 60 mega kutu ve star drop falan filan diyor arkadaşlar. Hadi bakalım, başlayalım o zaman. Hemen abi, şimdi watch now diyor, bunu YouTube'dan izleyebiliyoruz ama ben izlemeyeceğim. Direkt girdim mağazaya, baktım burada mega kutu var, ücretsiz mega kutu var arkadaşlar. Hemen açayım dedim. İki tane bugün mega kutu açacağız. Yan hesabımda var ya. Şu anda yan hesabımdayım bu arada. 6. Bakalım karakter geliyor mu? Hadi bakalım. 2. Hadi canım, Ash geldi arkadaşlar. Ash geldi. Like atın arkadaşlar. Ash geldi. Ash geldi. Ash geldi. Hesabıma Ash geldi. <sighs> İyi, çok heyecanlandım bu arada. Bu kadar şey yaptım hemen. Ash. Nerede bu? Stu bu. Ash. Arkadaşlar bakın, Ash geldi. Şimdi arkadaşlar bakalım, önemli olan ana hesabıma gelmesi arkadaşlar. Karakter. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Abi yüklenirse bir de tabii. Evet arkadaşlar, şu anda hadi bakalım. %100. Ve arkadaşlar tekrardan geldi. Yine buraya da aynı haber geldi bu arada abi. Şimdi hemen isterseniz başlayalım. Hop geldi. Hadi arkadaşlar, 6, buradan da bir karakter gelmez mi be arkadaşlar? Başlıyoruz hadi. Frank geldi ya. Şaka mı? Frank'in şeyi geldi. Kostümü geldi. Böyle bir şey yok abi ya. Of. Ücretsiz hediye olarak 60 XP var. Şu Allah, yanlış yere tıkladım. Kusura bakmayın abi. Şimdi haberler kısmı nerede la burada? En son haberler kısmı vardı. Heh, haberler burada. Arkadaşlar galiba her gün bir star hediyesi mi veriyor bu? Galiba öyle bir şey. Hadi bakalım. Neyse, yüklenmiyor. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Gerçekten Ash çıkarttık. Hadi bakalım. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.